Rakamlardaki günlük vaka sayısındaki artış aslında kritik hasta sayısına çok yansımadı hala. Bu aşının olumlu etkisini gösteriyor. Çünkü aşı en çok buna sebep oluyor. Hastaneye yatış oranları azalıyor. Aşıyla beraber yoğun bakım yatışları azalıyor. Solunum cihazına bağlanma oranları aşının en çok azalttığı, fayda gösterdiği yerler buralar aslında. Yani toplam hasta sayısı artsa da kritik hasta sayısı paralel olarak artmıyor. Bu sevindirici bir şey. Vaka sayısının artması geçen seneyle kıyasladığımız zaman tabii kışa girerken karantina uygulanması, sokağa çıkma kısıtlanmalarının uygulanmadığı bir süreç yaşıyoruz. Geçen yıl hatırlayacak olursak 20 yaş altı, 65 yaş üstü sokağa çıkma kısıtlamaları uygulanıyordu. Ara